Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine güzel bir çorba tarifi vereceğim. Tam kış için güzel bir çorba. E, mercimekli, tavuklu, tavuk suyuna yaptım. Güzel bir çorba oldu. Sürekli yaptığım bir lezzet. Şimdi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar bir tane soğanı şöyle doğradım. Ufak ufak doğradım ama e, biraz büyük de olabilir çünkü blenderdan geçireceğim. E, bir kaşık kadar, hatta bir kaşıktan da biraz az tereyağı ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Tavuk suyu koyacağım için çok fazla yağ kullanmak istemiyorum. Çünkü tavuk suyu da yağlı. Ocağımın altını yaktım ve şimdi soğanımı kavuracağım. Soğanlarım sararıyor bakın. Şimdi bu aşamada şöyle bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Şöyle tekrar kavurmaya devam ediyorum. Çok özlü, bereketli bir çorba oluyor ve vitaminli oluyor. İnanın ki lezzeti zaten tartışılmaz, çok güzel. Tavsiye ediyorum, mutlaka yapmanızı bir kere dahi olsa yapın ve sonra inanın ki her zaman yapacağınız bir çorba olacak. Şimdi arkadaşlar ocağımın altını kısıyorum. Salçamı ilave edeceğim. Şöyle bakın şu kadar domates salçası ilave ettim. Biraz daha ilave edebiliriz. Kavurmaya devam ediyorum.
Şimdi arkadaşlar bir çay bardağı kırmızı mercimeğimi yıkadım. Onu da ilave ettim. Şimdi şöyle bir de karıştırıyorum. Ve suyumu ilave edeceğim. Şöyle. Bir tane tavuk göğsünü haşladım. Şimdi onun e, suyunu ilave edeceğim. Yaklaşık altı su bardağı kadar su koyabilirsiniz. Koyu olur ise tekrar ilave edersiniz. Ben göz kararı koyacağım. Siz altı su bardağı olarak koyabilirsiniz. Duruma göre koyuluğunu ayarlarsınız. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi bu mercimeklerim iyice pişecek. Yumuşayacak. Tekrar size göstermeye devam edeceğim. Bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde pişmeye devam etsin. Mercimeklerim iyice yumuşasın. Tekrar göstermeye devam edeyim. Bakın çok güzel olacak. İnanın ki çok güzel oluyor. Çorbam pişti sayılır. Bakın mercimeklerim pişti. Çok güzel dağıldı. Şimdi şöyle kaşığımı çıkartıyorum ve blenderdan geçireceğim. Şimdi çorbamı blenderdan geçirdim. Tekrar ocağımın üstüne aldım. Şöyle altını kısıyorum.
Baharatlarımı ilave edeceğim. Şimdi şöyle bir çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Kimyonu ben mercimekte çok seviyorum, çok beğeniyorum. Bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Şöyle tuzumu ilave ediyorum. Tuzu fazla atmayacağım çünkü tavuğu haşlarken de e, tuz ile haşlamıştım. Tuz koymuştum suyuna. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi tabii ki tavuğumu da ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle ditleyip tavuğumu da ilave edeceğim yavaş yavaş sıçratmadan. Şöyle bir karıştıralım. Siz istediğiniz kadar tavuğu koyabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben e, içinde büyük sevmediğim için de küçük küçük didikledim. Şöyle tavuğumun hepsini de ilave ettim. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Bakın çok güzel, inanın ki muhteşem bir çorba. Ve tabii ki nanemi de ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı tepelime naneyi de ilave ettim. Şöyle. Evet arkadaşlar, dolu dolu bir tencere şöyle çorbam hazır. İnanın ki çok güzel, muhteşem bir çorba oldu. Dediğim gibi suyunun e, koyuluğunu siz ayarlayacaksınız. Benim için bu kadar koyu olması kafi. Şöyle bakın, harika bir çorba oldu.
Şimdi bu şekilde bir iki dakika daha kaynayacak. Baharatlarım çorbam ile birbirine iyice lezzetini verecek. bir iki dakika sonra ocağımı kapatacağım ve çorbam hazır. Evet arkadaşlar, şimdi bakın çorbam şöyle pişti ve servise hazır. Dediğim gibi koyuluğu da çok güzel. Evet. Üstüne nane ve pul biber tekrar ilave ettim. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz veya istediğiniz şekilde lezzetlendirebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.